Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde güzel zeytinyağlı bir yemek tarifi paylaşacağız. Tarçınlı barbunya, ama isterseniz önce bir malzemeleri öğrenelim. iki su bardağı kuru barbunya, iki adet kuru soğan, iki adet kırmızı biber, iki adet domates, bir adet havuç, bir adet kesme şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı tuz ve bir buçuk çay bardağı zeytinyağı. Üzeri için dört beş dal maydanoz. Fark etmişsinizdir, malzemelerimizde kuru barbunya kullandık ama taze barbunyadan da hazırlayabiliriz. Biz barbunyamızı akşamdan yıkadık. Üzerine su koyduk, bir buçuk parmak geçecek kadar bir gece beklettik ve şimdi ateşe yerleştireceğiz. Artık barbunyayı orta ateşli ocağa yerleştiriyoruz. En az bir yirmi dakika pişiriyoruz. Barbunya köpükler verir. Her baklagilde olduğu gibi bunlar da bağırsak gazlarına yol açar. Bu köpükleri alar, alırsak daha sağlıklı bir yemek pişirmiş oluruz. Barbunya haşlanırken biz de diğer işlemlere geçelim. iki adet soğanımız var demiştik. Soğanımızı yarım daire şeklinde doğruyoruz. Soğanı bir tabağa aktardık. Üzerine yemekte kullanacağımız tuzun tümünü attık ve gevşeyene kadar ovacağız. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bu yemeğimizin pişirme tekniğinde kavurma yok. Tamamen haşlama usulüyle yapacağız. Şimdi soğanla birlikte havucu atacağımız için soğanın üzerine havucu doğrayalım. Çok ufak doğramayacağız. Şimdi sıra biberde. Tohumlarını çıkardık. Çok fazla ufak olmayacak şekilde doğruyoruz.
Şimdi son olarak domatesleri de minik küp şeklinde doğrayalım. Tabii kabuklarını soyduk. Şimdi artık barbunyamızın başına geçelim. Biz barbunyanın üzerine kapak kapattık. Kaynama noktasına geldikten sonra yirmi dakika haşladık. Şimdi yüzde seksen yumuşamış olması gerekiyor. Tam pişmesini istemiyoruz. Hazırladığımız havuçlu soğanı ilave ediyoruz. Ve havuç da yarım yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet. Havuç istediğimiz kıvama geldi. Şimdi biberimizi ekliyoruz. Biberimizi de şöyle bir dört beş dakika pişireceğiz. Sonra domatesi ekleyeceğiz. Biberler de bir hayli gevşedi. Şimdi domatesimizi atıyoruz. Domates de şeklini kaybedene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Şimdi yemeğimize adını veren tarçını serpiyoruz. Çubuk tarçın kullanırsanız daha iyi olur. Şekeri ve zeytinyağını ilave ediyoruz. Bu şekilde son olarak bir beş altı dakika daha pişireceğiz. Sonra tencerede soğutup servise alacağız. Artık yemeğimiz pişti. Bir yarım saat kadar tencerede soğuttu. Şimdi servise sunalım. Suyunu süzerek alalım. Şimdi üzerine biraz kıydığımız maydanozdan serpelim ve sofraya götürelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde değişik bir zeytinyağlı yemek tarifi paylaştık. Bu lezzeti denemek istiyorsanız hiç durmayın. Hemen yapın. Şimdiden afiyet olsun.